Wer nankî me bixwe.
Kağıtnane Kağıtnane de hazır.
Meyvanê me bu. Ama bir kebap atsan.
Fazlın.
Çünkü ev tiştek me fehm kirî di rihê xwe de, qelbê xwe de em zanin ji we pê kes qezenc nake.
Çatal elinle ye, elinle ye. Arkadaşlar, biraz şöyle şalgam siz de için, siz de için.
Bu yaptığın yani ev xwarina em çêkir giş a kêrê, kêrê çê.
Ya Gerek hoşka ya.
Ev çawa huryan kebaba vay emeci Adana kebaba me.
Yani Çok çok, Çok lezzetli, muhteşem.
Yani ev sırf bu goşt ha. sırf bıçak kıyması. Sağ olun başkanım.
Başın.
İşsizlik. Adana'da müthiş bir sıkıntı.
Bunları bir uyum olsa bunların hepsi aşılır. Bir.
Siz otoritesiniz. Bu işin otoritesi sizlersiniz.
Yok. Otorite biziz ama millet karar verir. İki. Bakın biz şu anda Adana'yı stratejik teşviklerde merkeze oturttuk. Adana'nın altyapı eksikliği var mı? Limanı var mı?
Hayır.
Bir saniye. Yani okul, yol, bunların üst yapı, altyapı tamamını yapıyor muyuz?
Kesinlikle yapıyorsunuz.
Yapıyoruz. Teşvik de veriyor muyuz?
Muhakkak veriyorsunuz.
Peki yanı başınızda Gaziantep bu kadar başarılı olurken siz niye olamıyorsunuz?
İşte neden bu kadar işsiz var Sayın Bakanım? Ben
Düşün, düşün. Anlatabiliyor musun?
Evet.
Evet.